Pegasus, Yunan mitolojisinde kanatlı at. Pegasus, Yunan mitolojisinde yer alan kanatlı attır. Yunanca göksel at anlamına gelir. Pegasus, Medusa'nın kafasını kesen Persus tarafından doğmuştur. Medusa'nın kanından doğan Pegasus, beyaz tüylü ve kanatlıdır. Pegasus, genellikle iyiliğin ve güzelliğin sembolü olarak tasvir edilir şiir, müzik ve ilhamın kaynağı olarak görülür. Pegasus, Yunan mitolojisinde birçok hikayede yer alır. En ünlü hikayelerinden biri, Bellerophon'un Pegasus'u kullanarak Şimera'yı öldürdüğü hikayedir. Bellerofon, Pegasus'a binerek Şimera'ya yaklaşır ve onu okla yaralar. Pegasus, Şimera'nın üzerine atlar ve onu havada havaya uçurur. Şimera, sonunda yere düşer ve ölür. Egasus, modern kültürde de popüler bir figürdür. Kitaplarda, filmlerde, televizyon programlarında ve video oyunlarında sıklıkla yer alır.